Başkan söylenecek her şeyi söyledi. Değerli dostlar, bu iktidar bize ileri demokrasi diye tanımladığı yapının altından baskıcı polis rejimi çıktı hepinizin bildiği gibi. Barış, barış, barış diye meydanlarda söylev veren malum zihniyet bu ülkeye tam tersine savaşı, tam tersine kardeşliği unutmayı, tam tersine ötekileştirmeyi getirdi. Sosyal refah dediler, taşeronun durumu ortada. İşçilerin durumu ortada, emeklinin durumu ortada, eğitimde eşitsizlik ortada, sağlıkta eşitsizlik ortada. En daha önemlisi değerli dostlar, ben hep dediğim gibi, her zaman dediğim gibi, diyorum ki sağlığı geliriz iktidara, geri yerine koyarız. Eğitimi geliriz iktidara, geri yerine koyarız. Taşeronu geliriz iktidara, bitiririz, son veririz. Ama bu iktidar son noktada toplumsal değerlerimizle oynuyor. Ve ben diyorum ki biz barış getireceğiz diyen, paşa paşa sandığa gidin, dört yüz milletvekilini çıkarın diyen bu diktatörlere söyleyecek sözümüz var. Bizler paşa paşa gideceğiz yedi Haziran'da sandığa. Ama, ama o diktatörü bu ülkenin başına dikmek için değil. Paşa paşa gideceğiz. Taşerona son vermek için gideceğiz. Paşa paşa gideceğiz. İşsizliği bitirmek için gideceğiz. Paşa paşa gideceğiz değerli dostlar. Paşa paşa gideceğiz. Milletvekillerini aslan gibi çıkaracağız. Ama neden biliyor musunuz değerli dostlar? Bu ülkede çocuklarımız hak arıyor diye joplanmasın, gazlanmasın diye sekiz Haziran'da biz ülkenin şafağını yapacağız. Ben inanıyorum ki sekiz Haziran sabahı tüm haklarımızı almak, bu ülkeyi özgür yarınlara ulaştırmak için hepimiz sandıklarda hem oy kullanacak hem sandıklara sahip çıkacağız. Ve son söz olarak, son söz olarak diyorum ki değerli dostlar, vicdanları ayaklandırmak için, barışın aşkı için, alın terinin hakkı için, adaletin zaferi için, yaşasın sol, yaşasın sosyal demokrasi, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Sol ve altındaki cevahir kararmaması dileğiyle. Sevgiler, yolumuz açık olsun.
Yolumuz açık olsun. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, genç bir kardeşimiz daha var.